Bu bölümde sayılabilen ve sayılamayan isimlere göz atıyor olacağız. Sayılabilir ve sayılamazlık durumunu biraz açıklamamız gerekebilir tabii öncelikle. Mesela elma kelimesini ele alacak olursak, elma yani İngilizce karşılığıyla apple e, sayılabilen bir kelime. Sayılabilmesi de bizim onu bir, iki, üç diye ifade edebiliyor olmamızla alakalı bir şey. Yani bir elma, iki elma, üç elma şeklinde söyleyebiliyorsunuz. Yine benzer bir kelime olarak kitabı da göz önünde bulundurabiliriz, bulundurabiliriz. Ya da araba, bebek, T V yani televizyon, e, kedi, çanta gibi kelimelerin her biri sayılabilir kelimeler. Bu sayılabilir kelimeleri biz bir, iki, üç, dört diye sayabiliyoruz ve bu şekilde ifade edebiliyoruz. Sayılamayan kelimelere göz atacak olursak, sayılamayan kelimelerimizden ilki su. Suyu sayamayız. Neden? Çünkü su bir ölçü birimiyle ya da bir ölçekle ifade edilir. Yani bir su, iki su şeklinde suyu ifade edemiyoruz. Şimdi bu durumda aklınıza gelecek olan soruysa şu. Bir markete gittiniz ve şunu söylediniz. Bir su alabilir miyim? Burada suyu saydınız. Bir su, bir su alabilir miyim? Burada aslında saydığımız şey su değil. Bir markete gidip bir su alabilir miyim dediğinizde marketteki görevlinin size vereceği şey bir şişe sudur. Ya küçük şişe ya da büyük şişe, bunu size zaten soracaktır ama bir şişe sudur. Burada saydığımız şey suyun kendisi değil, suyun içinde bulunduğu kap. Yani biz burada şişeyi saydık. Şişe sayılabilir evet ama suyu bir su, iki su şeklinde saymıyoruz. Aynı şekilde ekmek, yine burada da bir çelişki yaşayabiliriz. Biz yine fırına gidip iki ekmek alabilir miyim şeklinde soru sorabiliyoruz ama burada kastettiğimiz şey yine aslında ekmeğin kendisi değil. Ekmeklerin somunları sayılır. Yani bir somun ekmek, iki somun ekmek şeklinde ekmekleri sayıyoruz aslında.